Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Alexei Navalny'nin kaldırılmış olduğu bir cezaevinde, kaldırılmış diyorum çünkü sürüldü. Yani bir insan Kuzey Kutbu'nun dairesine seksen kilometre mesafede e, özel rejim diye adlandırılan bir cezaevine konulmuşsa o kaldırılmış demektir. Öyle söyleyelim. Şimdi orada birden patlatarak öldü. Ve e, tabii dünya yakından izliyor. Batılı liderlerin, genel anlamda bütün batılı liderlerin e, yaklaşımı bu adamı Putin öldürdü. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Bu ölüm aslında Putin baskı rejiminin ne olduğunu bir kez daha gösterdi. Bir hata yapmayın, bu ölümden doğrudan Putin sorumludur demiş ve devam etmiş. Ülkesindeki yolsuzluk rejimine, sistemli şiddete ve kötü giden her şeye kahramanca karşı çıktı Navalny. Bunun karşılığında Putin onu zehirletti, tutukladı, sahte suçlamalarla mahkum etti, cezaevine yerleştirdi, izole etti. Cezaevinde bile gerçeklerin güçlü sesiydi diyor. İngiltere, Almanya, İtalya, herkes ama en çok Bulgaristan Başbakanı Dimitri Peskov, e, e, Bulgaristan Başbakanı'na takıldım. E, şöyle diyor, e, Navalny Rusya'daki Nikolay Denkov, Navalny Rusya'daki diktatörlüğe karşı mücadelenin sembol ismiydi. Arkadaş, Bulgarlarla Ruslar ne, ne ara bu hale geldi ya? Şu dünyanın hızlı gelişimine bir bakar mısınız? Sofya'nın merkezinde Bulgaristan'ın bağımsızlığının ilan eden on dokuzuncu yüzyıldaki o ünlü Osmanlı Çarlık Rusyası Anlaşması'nın gravürünü böyle bütünüyle taşa işlemiş bir anıt vardır. Ve o anıt esasında Rusya'ya şükran anıtıdır. Çünkü Bulgar halkı ve Bulgar milleti Osmanlı'dan Bulgaristan'ın bağımsızlığını Çarlık Rusyası'nın büyük başarı ve başarılı ve büyük destekleri sayesinde olduğuna inanırlar ve doğrudur. Şimdi Bulgaristan Başbakanı diyor ki Nikolay Denkov, Navalny Rusya'daki diktatörlüğe karşı mücadelenin sembol ismiydi.
Bu durum her şeyi ortaya koyuyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen diyor ki Rusya diktatörün en çok kendi halkından korktuğu bir kez daha anlaşıldı. O halkının bir gün karşısına kararlı bir şekilde çıkmasından korkuyor. Yaşanılan Putin rejiminin gerçek yüzünü bir kez daha hatırlatması açısından önemlidir diyor. NATO Genel Sekreteri Navalny bir mahkumdu. Devlet koruması altında bir cezaevindeydi. Rusya'nın bu ölümdeki sorumluluğunu üstlenip her şeyi anlatması gerekiyor diyor. Sen çok beklersin. Orada e, zamanında çok insan balkondan düştü biliyorsunuz. E, Rusya'da bir ara böyle bir moda vardı. Balkondan düşüp ölme. Sonra e, ucu zehirli şemsiyelerle Londralarda adam öldürme. Yani Rusya kafaya taktığı adamı temizleyen bir e, diktatöryel anlayışa sahip. O yüzden yani bunun için biraz uzun zaman aldı anladığımız kadarıyla. Yani bayağı bir uzun zaman aldı. Çünkü daha hızlı bir şekilde öldürüleceğine ben inanıyordum. Ta Kuzey Kutbu'na kadar götürüp orada öldürdüler. Ee, üç yıl e, Bulgar gazeteci var. Hristo Grozeva. Bu ilk zehirlenmişti ya, dün anlatmıştım. Ee, Orta Asya'da seyahatten dönerken Almanya'ya götürüldü, e, kurtarılmıştı iki bin yirmi yılında. O olayda görev alan Rus istihbarat servisi elemanlarının adını tek tek ortaya çıkaran Bulgar gazeteci. C N N'e konuk etmişler onu. Çünkü adamın böyle bir müktesebatı var. Yani tek tek çıkarttı. Şu anda o Bulgar gazeteci Hristo Grozeva Rusya yönetiminin arananlar listesinde. Yani bulunduğu yerde alınacak, Kuzey Kutbu'na <laughs> gönderilecek. Orada da e, Noel Baba ile buluşup bu dünyayı terk edecek. Böyle bir, böyle bir adam. Onu arananlar listesine koydur Putin. Yani bulunduğu yerde infaz. Neyse. Adam diyor ki üç yıl süren bir işkence sonucunda öldü diyor. Rusya cezaevi sisteminde dönemsel olarak iki hafta sürekli hücrede tutma yetkisi var diyor yönetimin. Yani iki hafta sizi tutuyor, bir hafta çıkarıyor, seni yeniden hücreye koyuyoruz diyor. O hücrede ee, bir parça ekmek ve bir parça da böyle yanında katık gibi şeylerle besleniyorlarmış. Adam demişti Navalny, ben açım, bana yemek vermiyorlar diye. Herkes zannetti ki hani onu bir fantazi olarak söylüyor. Meğersem Rus e, cezaevi sistemi kafaya taktığı adamı aç bırakırmış.
Aç, aç yani. Bütün bağışıklık sistemini falan şey yapıyor. Ve diyor ki bu tekrar zehirlendi ama bu sefer diyor farklı bir zehirle zehirlendi. Zamana yaydılar ölümünü diyor. Rus e, Adalet Bakanlığı diyor bir açıklama yaptı. Yürüyüşteydi, birden düştü ve e, bilincini kaybetti. Bütün çabalara rağmen kurtarılamadı. Ama diyor Rus cezaevi sistemlerini çok iyi biliyoruz. Her yer kameralıdır diyor. Her yer. Kameranın olmadığı yer yoktur diyor. E çıkarsınlar bakalım diyor. Kamerayı, kamera görüntülerini. Nasıl düşmüş, nasıl ölmüş bir bakalım diyor. Yok, çıkmayacak diyor. Onu çünkü orada öldürdüler, zehirleyerek öldürdüler. Şimdi bu Alexei Navalny'nin bir, bir yönünü de anlatayım da bilginiz olsun. Bu büyük küresel güçler arasındaki mücadelelerin içinde yer alan insanlara daima işte bizim FETÖ'cülere olduğu gibi bir parantezle yaklaşacaksınız. Hani onları da bir zamanlar herkes cemaat zannediyordu ya. Şimdi Alexei Navalny de esasında siyasi yaşama çok genç yaşta aşırı milliyetçi, faşist bir kimlikle başlamış. Adam bildiğin İslamofobik. Çeçenler başta Kafkasya'daki Müslüman halklardan nefret ediyor. Moskova'nın özellikle ve Sankt Petersburg'un başta olmak üzere Rus, Rusya topraklarının bu Müslümanlardan temizlenmesi gerektiğini söylüyor. Bu konuda Narod diye bir hareket kuruyor. Ve e, görüntülerini de izledim. O Narod hareketi gerçekten faşist, anti-İslamcı, anti-Çeçen, anti-Türk falan bir davranış. Sonra başka bir şey oluyor. Bu böyle ilerlerken bir kadın gazeteci, Yevgenia Albets, çok ünlü bir kadın gazeteci Rusya'nın. Baktım, o da e, Harvard'da falan eğitim almış Sovyetler Birliği çöktükten sonra. Yani Amerikalılarla yakın işbirliği olan bir kadın gazeteci. Diyor ki sen bu işleri bırak diyor. Ben seni Amerika'ya yolluyorum. Harvard World ve Fellows diye dünyanın dört bir yanından önde gelen gazeteci vesaireleri toplayıp eğittikleri bir e, kurs var Harvard'da. Oraya yazdırıyor bu Navalny'yi. Altı ayda oradaki iaşesini, ibadesini bu karşılıyor. Bu kadın gazeteci karşılıyor. Adam dönüyor. Aa, milliyetçilik bitmiş. Faşizm sonlanmış.
Tam tersine temiz toplum neferi olmuş. Temiz topluma göre formatlamışlar bunu. Hemen bir e, şey kuruyor e, Navalny, yolsuzlukla mücadele kahramanı olmak için Yolsuzlukla Mücadele Vakfı'nı kuruyor. Küçük Hissedarlar Hareketi diye dev şirketlerde, oligarkların veya devlete ait dev Rus şirketlerinde e, hani borsaya açık oldukları için küçük hissedarları örgütleyerek oligarklara karşı mücadeleyi falan başlatıyor. Yani esasında baktığınız zaman bence Amerika tarafından da formatlanmış bir adam. Ben öyle gördüm. Yani hayat hikayesi bana öyle bir görüntü verdi. O yüzden işte bu süper güçlerin arasında çok fazla dolaşmayacaksın. Dolaşırsan Rusların tavrı belli. E, hain yaşatmıyorlar diye düşünüyorum. Efendim sen abi adama hain mi dedin? Yok demedim. Ama Ruslar öyle. Kendilerine göre hain buldukları adamı öldürüyorlar. Öyle. Yaklaşımları o. Yani beslemiyorlar. Hoşça kalın.